Ona dua etmekten bahsetti hocam. Yani ona dua etmemizi ortaya çıkaran yine Allah'tır dedi.
Tamam. Hı hı.
Ortaya çıkarır dedi. Ona yönelmemizi, ona dua etmemizi ortaya çıkarır dedi.
Tamam.
Ee, sıkıştığımızda kendisini birleyeceğimiz konusunda şahit kılmıştır.
Evet.
Ee, dedi. Bir de güçlükleri de kendisi yaratır dedi. Kendisine ulaşmamız için güçlükleri de kendisi yaratır dedi.
Evet.
Şimdi böyle birkaç bir bakış açısı var. Dua ettiren kendisi, güçlük meydana getiren kendisi. Ee, yani dua eden de edilen de kendisi.
Dua edenin dilindeki de kendisi.
Evet.
Duaya icabet eden de kendisi.
Bu bunu hani şimdi biz e, eksik kullar nasıl anlamamız gerekir?
Nasıl anlayacağız? Eksiksek anlayamayız.
Ne şekilde anlamak için anlamak için ne yapmak gerek?
Allah tam. Allah tamlardan eylesin.
Amin.
Şimdi burada evet, burada bir hakikati, yine tevhidi bir hakikati vurguladı Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Farklı farklı mertebelerden oluşu anlattı. Nihayetinde bu bugün işlediğimiz en son konuda da onu söyledi. Ee, hakikat tektir, değişmez, başkalaşmaz, hükümler farklılık arz eder. Bu düsturu gene burada tekrar bu konuyu anlamak için de oturtmamız lazım. Yani farklı mertebelerden aynı hakikat farklı isimler almaktadır. Hak bir mertebeden dua eden kul iken başka bir mertebeden duaya icabet eden hak olur. Hepsi dua edenin güçleri konumunda da yine hak olur. Duaya icabet eden de hak olur. Veya duaya icabet etmedeki sebepler de haktır. Burada hakkı bir defa hakkı şöyle anlamamız lazım. Ee, her mertebede hak, işte bu mertebede kul diye nitelenirken diğer mertebede kulun duasına icabet eden hak diye nitelenir. Sadece Allah'ın ilmindeki ilmi suretler var hakikatinden bakarsak tevhid penceresinden meseleye, bütün mevcudat Allah'ın ilmindeki ilmi suretlerdir. Buradan baktığımız zaman vücut olarak Allah'ın vücudunun dışında vücut sahibi bir şeyden, varlıktan söz etmemiz mümkün değil. Hakiki manada. Vücut sahibi, gerçek vücut sahibi sadece ve sadece Allahu Teala'dır. Zatı itibariyle vücut sahibi olan. Bizler varlık, varlık alemine çıkan varlık diye nitelenenler, bunu defalarca sohbetlerimizde daha önce de zikrettik ama tekrar konuyla alakalı olduğu için zikrediyoruz. Varlık aleminde bulunan bizler, çokluk, aslında Allah'ın ilmindeki ilmi suretleriz.
Allah'ın ilmindeki ilmi suretler olmamız hasebiyle ve varlığa çıkışa da hak ismiyle çıkarttığı için hak dendiğinden bütün varlığa hak diyoruz. Her şey hak. Hakikati itibariyle hak. Hakka dönüyor. O zaman burada Allahu Teala dua edenin, eden kulunun mertebesinde kul diye isimlendirilir. Zat, hak olarak yani. Hak olarak Allahu Teala hak olarak kul e, dua ettiğinde dua eden kul diye nitelenir. Bu mertebede. Nihayetinde dilinden çıkan söz kelam da yine hakkın sözü kelamıdır. Ve kul haktan talep ettiğinde o talep ettiği şeyler ve o talep etmedeki güçleri yine hakikati haktır. O güçler de haktır yani. Allah'ın muradıyla cereyan eder. Bütün bunlara Allah'ın katındakiler diyoruz bak. Kat. Kat. Hepsi Allah'ın katına giriyor bunlar. Allah'ın katındakiler. Ve nihayetinde bu kulun duasına icabet eden de yine haktır. Evet.
Hocam tam burada böyle bu meseleyi biraz daha böyle canlandırırsan. Sıkıştığında dedi ya hani Kur'an-ı Kerim'de çeşitli ayetler var. Hani karanlıkta denizde olduğu zaman yak, Allah'ı yakarır. Şimdi ben bunu alayım.
Evet.
O kul Allah'ım beni buradan kurtar dedi.
Evet.
Diyen hak. İcabet eden sünnetullah kanunları gereğince biraz detay olacak ama hani neyi kim icabet ediyor? İcabet edene ne şekilde tesir ediyor bu dua eden? Duaya icabet ne, nasıl oluyor?
Dua etmesiyle kul, şimdi işin hakikatini tabi bu çok çok farklı pencerelerden konuyu incelemek lazım. Veya şöyle diyelim, bu konu hakkıyla, hakikatiyle bir insanda oturması için tevhid meselesini çok iyi bilmesi lazım. Kul dua ettiğinde dua etmesini murad eden de haktır. Ona müsaade eder dua etmesine. Öyle ya, şimdi Allahu Teala bir duanın edilmesine müsaade etmemiş olsa o dua edilebilir mi? Edilemez. O zaman demek ki önce bir dua etmesine müsaade etmiş. Tabi bu müsaadeyi biz şimdi lafta, sözde böyle diyoruz ama mekanizmanın işleyişinde sünnetullah kanunu gereği demek ki bu kulda bu duayı etme ayan-ı sabitesinde takdir edilmiş. Yani çok detaylı girdiğimiz zaman meseleye. Tabii yani şimdi bu konuya de, oradan almak gerekir.
Oradan almak gerekir. Tamam.
Bir defa dua etmek ayan-ı sabitesinde o duayı etmeye Allahu Teala murad ettiyse, onu takdir ettiyse, verdiyse kula o duayı ancak o kul ancak o zaman edebilir. Bu bir.
Ayan-ı sabite de verilmiş olması lazım. Sonra o duanın makbul, kabul edilebilir dua olması için gerekli şartları Allahu Teala halk etmiş olması lazım. Ki o duaya icabet etmeyi de kendisine dilemiş, murad etmiş olması lazım. Çünkü bazı dualar vardır, dua etmeye müsaade eder ama duaya icabet etmez. Öyle dualar da var. Allahu Teala dua etmesine kulun müsaade eder. Bunu takdir etmiştir. Fakat o duaya icabet etmez. O duaya icabet etmeyişinin gene içinde ikiye ayrılıyor. Bir, o duaya icabet etmenin zamanı değildir. O kul için bir şeyler oluşmamıştır, oturmamıştır, şartlar oluşmamıştır. Onun için icabet edilmez. O şartlar oluştuğu zaman icabet edilen dua vardır. İki, o kul dünya hayatındayken hiçbir zaman o şartlar oluşmaz ve o duaya icabet edilmez.
Dünya hayatı.
Dolayısıyla dünya hayatında kul o duasına karşılık bulamaz. Peki ne olacak? Ahirette bulacak. Çünkü hiçbir dua karşılıksız değildir. Ahirette duaya karşılık nasıl olur? Ya Allahu Teala o ahirette o kuluna o duaya dünyada icabet edip de karşılık vermediğinden dolayı orada ahirette bir nimet ile nimetlendirir veya günahından bir günah siler. O duanın karşılığı olarak. Yani her halükarda bu durumda kul dua etti ise duasına icabet vardır. Bu dünyada yoksa bile ahirette vardır. Burayı da böyle anlamak lazım. Kulun duasına icabet eden de kendidir. Önce duayı ettirir. Hangi makamdan? Mertebeden? Kul mertebesinden. Hak. Bak hak diyorum burada.
Tamam.
Ondan sonra sebepler dairesinde, bütün sebeplerde yine haktır. Hakikati haktır. Sebepler dairesinde bir şeyin oluşumuyla birlikte o duaya icabet eder. Sünnetullah kanunun gereğinde bir de mekanizmanın işleyişi vardır.
Açalım.
Heh, sen orayı soruyorsun zaten.
Evet, orayı açalım yani. Hani hak duaya ne, ne şekilde icabet eder?
Sünnetullah kanunu gereği tevhid penceresinden baktığımızda her şey Allah'ın ilmindeki ilmi suretler olduğuna göre kul, kul olarak dua etmekle birlikte işin ehli, hakikati bilenler kulun hakikatinin de hak olduğunu bilerek o zaman hak kulun dilinden dua etti der. Ve hak kulun dilinden dua ettikten sonra hak karşılık verme mertebesine geçerek hak mertebesinden de o duaya karşılık verir. Kulun talebine karşılık bir karşılık verir yani. Neyi talep ettiyse, neyi niyaz ettiyse. Burada karşılığı veren de haktır ama bu sefer hak olarak o mertebeden, yani şöyle diyelim üst mertebeden, aşağıdan kul mertebesinden talep etti, üst mertebeden duasına icabet eder.
Hocam dardaki sıkışmış olan, e, denizde karanlıkta sıkışmış olan yakardı.
Mekanizmayı nasıl çalıştırır?
Yakardı. E, onu kurtaracak kişileri, yani sebepleri tetikledi.
Tetikledi.
Sebepler de gidip kurtardı.
Oraya da el atalım.
Evet.
<laughs> İnşallah ilmimiz nispetinde. Sıkıştığı zaman insan, yani bir darda, bir sıkıntıda, bir musibette kaldı. Orada direkt, yani şirkten soyutlanmış olarak Hakk'a yönelir. Ve Allahu Teala'ya niyaz eder. Beni ancak sen kurtarırsın. Ya Rab, çok sıkıntıdayım, çok dardayım. Ne olur beni kurtar, işte şu sıkıntımı gider.
Çok samimi bir şekilde.
Samimi bir şekilde tamamen odaklanır.
Himmetini orada topladığı için mi?
Tabii himmetini de toplayarak Rabbine yönelir ve Allahu Teala'ya niyazda bulunur. Aslında kul bu şekilde, yani sıkıştığında dua etmesiyle birlikte birçok başka zamanda, sıkışık olmadığı zamanlardaki o himmetinin dağınıklığından kurtulmuştur. Himmetini toplayarak yönelmesi de Sünnetullah kanunun işleyişinde bu olayı tetikler o zaman. Çünkü himmetini toplaması artık himmetini toplayarak bir yönelme olduğu için Allah'a dair, Allah'a o sistem devreye girer. Allahu Teala da icabet eder.
O olayı da, hocam o olayı tetikler dediniz ya, yani orayı hani ısrarla biraz daha böyle açalım. Yani olayı nasıl tetikler? Yani hayal gücüyle mi? Bir şey mi kendinden?
Hayal, hayal gücü de var devrede. Burada tabii birçok şey var. Bakın bir hadis-i şerifte yine Fütuhat'ta geçer. İbn Arabi Hazretleri zikrediyor. Allah bıkmaz. Siz bıkmadıkça. Şimdi bu da aslında Sünnetullah kanunun işleyiş mekanizmasını anlatıyor bu hadis-i şerifte bize.
Eyvallah.
Yani sen bir şeye bıkarsan, vazgeçersen Allah'tan o şeyden murad ettiğin şeyi de elde edemezsin. Çünkü bıktın, vazgeçtin. Aslında vazgeçmen o sistemi işler halde tutamadı. Sistem dağıldı. Çünkü vazgeçtin. Yani istediğin şeyden vazgeçtin.
Yani her şey senin merkezinde çalışıyor.
Sen merkezli çalışıyor. Çünkü sen merkezli derken kulun hakikati de hak olduğu için gene hak merkezli çalışıyor yani. Haktan gayrı bir şey yok. Dolayısıyla sen o konuda ısrarcı olduğunda Allahu Teala'dan duada İbn Arabi Hazretleri ne diyor? Israrla kapıyı çaldım. Ta ki açılıncaya kadar. Demek ki yani Allah'ın rızasını talep etmekte, Allah'tan meşru dairede bir şeyler istemekte ısrarcı olmak lazım. Kul her halükarda ısrarcı olması lazım. Çünkü ısrarla talep edersen Allah kula cevap verir. Çünkü ısrarla talep etmekteki kasıt ne? İşte burada ısrardan kasıt himmetini toplamak. Başka şeylerden bütün himmeti çekerek sadece o konuya odaklamak. Himmetini toplamaktaki kastımız ne? İlminle, aklınla, fikrinle, hayalinle, düşüncenle, ruhunla, nefsinle o konu neyse ona odaklanmak. Allah'tan talep ettiğin şeye odaklanmak. Evet. İşte bunlar bütün hepsi komplike olarak sistemin çalışmasında payı oluyor.